Firavun sadece bir kişiye verilen müstakil bir isim değildir. Aksine bu, Antik Mısır'ın yöneticilerine verilmiş bir ünvandır. Aynı durum, Habeşistan'daki yöneticiler için de Necaşi ismiyle ortaya çıkmıştır. Yani onlar da kendi yöneticilerine Necaşi diyordu. Kur'an-ı Kerim'deki Musa ve Firavun kıssasını hemen herkes bilir. İşte burada geçen Firavun aslında Mısır'ın antik zamandaki yöneticilerinden sadece bir tanesi. Ondan önce ve sonra da pek çok Firavun gelip geçmiştir. Firavunlardan bazıları ülkeleri için güzel işler yapmış, başarılı yönetimler sergilemiş, bunlardan bazıları da Allah'a karşı gelip sapkın ve yanlış politikalar işlemişlerdir. Buna rağmen hepsi özel mezarlara gömülmüş, yalnızca krallar değil, devlet erkanında bulunan üst düzey yöneticiler de zaman zaman özel mezar ve lahitlere gömülmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa ve Firavun'un kıssasından bahsedildikten sonra onun nasıl helak olduğundan ve ibret için cesedinin sağ bırakıldığından bahseder. Firavun'un cesedi bugüne kadar çürümemiş bir şekilde sağ kalmış ancak bulunamamıştı. Firavun'un cesedi İngiltere'deki British Müzesi'ne rastlantı eseri bulunduktan sonra nakledilmiş ve orada sergilenmek üzere alınmıştı. Secde etmiş bir halde mumyalanmadan öylece secde edip kalmış olan ceset görenleri büyük şaşkına çevirmekte, Kur'an'ın haber verdiği secde edip Allah'a iman ettiğini söylediği ve boğulup helak olduğu yönündeki olaydan sonra ibret için öylece bırakıldığı bu keşifle ispatlanmış oldu. Bu keşfi bizzat yapan doktorlardan biri Yahudi bir bilim adamıydı. Ceset üzerinde kayıtlara geçmeden usulsüz bir şekilde inceleme yapan bir Yahudi doktor, bu durumun kimse tarafından duyulmaması için ciddi miktarlar ödemişti. Kendisini sağlama aldıktan sonra yaptığı incelemelerde cesedin önceden mumyalanıp mumyalanmadığını anlamaya çalıştı. Aylarca yürüttüğü çalışmalarda tüm çaba ve gayretleri beklediği gibi bir sonuca ulaşmasını sağlamamıştı. Nitekim bu firavun cesedinin daha önce mumyalanmadığı, bir insan elinin bile değmediğini anlamıştı. Bu onu derinden sarsmış, neler yapacağını anlamamıştı. Başlangıçta kendisinin başarısız olduğunu düşünerek bu çalışmaların hatalı sonuç verdiğini düşünmüşse de, Kur'an-ı Kerim'in anlattığı Hz. Musa ve Firavun kıssasını inceledikten sonra Allah'ın Kur'an'da vermiş olduğu haberin birebir bununla örtüştüğünü anlamıştı. Büyük bir şok yaşayan adam, heyecan içerisinde bu durumu Müslüman bilim adamlarına açmış, onların bunu onayladığını görünce tekbir ve tehliller getirerek İslam'a girdiğini duyurmuştu. Ne kadar Allah'a şükrettiyse de, kâni olmayan adam Umre'ye giderek Allah'ı ve göndermiş olduğu son dini öğrenmeye çalışmış, Arapça öğrenerek dini daha iyi özümsemeye çalışmıştı. Bir gün kendisine gelen bir hoca ona Yahudilere benzediğini söylemiş, adam da buna şaşırarak gülümsemiş ve eskiden Yahudi olduğunu söylemişti. Bunun üzerine şaşıran adam sebebini sormuş, yaşadığı olayı onun ağzından baştan sona dinlemişti. Hoca efendi duyduğu şeyler karşısında şok olmuş, asırlardır bulunamayan Firavun cesedinin şu anda British Müzesi'nde bulunduğunu, Yahudi bir bilgin tarafından incelenip mucizenin ispatlandığını öğrenmişti. Çok sevinen hoca ona bolca hayır duada bulunup anlattığı bu olayı herkese anlatmak için izin istedi. Doktor bunda bir beis görmediğini, dilediği kimseye anlayabileceğini söyledi.
Hoca Efendi o günden sonra gördüğü herkese bu olayı anlatmaya ve insanları British Müzesi'nde bulunan bu mucizeyi insanlara göstererek onları dine davet etmeyi, Allah'ın zahir ettiği ayeti herkese tebliğ etmeyi kendisine görev edinmişti. O günden sonra bu olay dilden dile aktarılarak gelmiş, internetin yaygınlaşmaya başladığı bu dönemde de internet üzerinden hızla yayılmaya devam etmişti. Yüceler yücesi Rabbimiz bizleri ayetlerinden gaflette olanlardan eylemesin.